Ay çok şeker.
İşte burası benim ekmek teknem Jülide. Sanatımı icra ettiğim atölyem, muhabbetim, yuvam, her şeyim ya, her şeyim.
Evet, öyle içtensin ki, o kadar iyi anlıyorum ki, haklısın.
Madem sevgilimsin, sağlık hakkında her şeyi bilmen gerekiyor Jülide. Anlıyorsun değil mi? Hadi bakalım.
Bu kez atmasam.
Olur mu canım? Hemen pes etme. Bak bu defa olacak, hadi.
Peki, madem öyle diyorsun, <laughs> emir büyük yerden, seni kıramayacağım. Tıbba saygısızlık olur. Da yazık ayol.
Yeter! Yeter! Şevkine çevirdiniz lan beni tıp diye. Yakarım! Yakarım dokunanı! Dokunanı yakarım!
Aman boş ver, kendileri kaybeder hayatım. Onlar senin nasıl bir insan olduğunu anlayamazlar.
Öyle değil mi? Çok anlayışlısın. Keşke herkes senin gibi anlayışlı olsa.
Öst, var ya işte bir tane yanında, yetmiyor mu hınzır?
Bu hastalarla uğraşmak çok yordu beni ya. Bir kahve içelim mi?
Hiç.
Faik! Hadi be Faik!
Buyurun. Ne istemiştiniz?
Bize iki orta şekerli kahve getir Faik.
Bu kadın.
Bu adam?
Ne oldu buna ya? Bu adam hiç böyle yapmazdı.
Allah Allah. Ben de bir yerden tanırım da çıkaramadım.
Boş ver şimdi Faik'i.
Ay, ay vallahi dükkanda çalışmak da çok zormuş ayol. O kafesleri taşımak, hayvanlara bakmak, müşterilerle uğraşmak. Pestilim çıktı vallahi.
Dinlenin Valide Hanım, dinlenin. Dinlenin. Biraz kendinize gelirsiniz olmadı. De. Benim de çişim geldi, ne yapacaksak.
Bana ne?
Doğru, siz de haklısınız Valide Hanım. Benim gibi yarım bir adama niye acıyasınız ki? Olmadı dışarı kadar biri çıkarsın da. Hem dilenirim hem de köşenin orada bir yerde yaparım artık tuvaletimi, ne yapayım?
Ya öyle demek istemedim çocuğum.
Aslan ben götüreyim seni tuvalete.
Yok yok, hiç gerek yok. Yani ben böyle şeyleri sevmiyorum biliyorsun. Sen yemeklerin altını yak. Çocuklar yemeklerinden geri kalmasınlar hayatım.
O zaman kızlara sesleneyim, seni yukarı çıkarsınlar.
Ya şimdi ne gerek var? Yani tahsillerine yazık değil mi? Derslerine yazık değil mi? Gelip benim gibi bir adamla niye uğraşsınlar Mehveş? Ben kendi başıma giderim ya. Anlatabiliyor muyum? Yani olmadı ter yoluyla akıtırım artık.
Bir dakika. Böyle acıklı acıklı konuşma. Ben daha ölmedim. Taş gibi ayaktayım Allah'a şükür. Yürü çıkalım.
Şey yapmayın.
Yok yok.
Ne bileyim bir an duygulandım.
Ah. Valide Hanım teşekkür ederim. Çok sağ olun. Zahmet verdim size. Yalnız bir ricam olacak. Yani ben içerideyken birkaç dakika burada durabilir misiniz? Çünkü doktor bana dedi ki merdivenlerden düşme. Allah korusun bir şey olursa.
Dururum yavrum. Niye durmayayım? O ne?
Bu mu?
Ha?
Bu yani bildiğimiz kitap.
Ne kitabı?
Ansiklopedi. Hep derdiniz ya kitap okumuyorsun, okumuyorsun diye. Sonunda başladım işte.
İyi etmişsin. Gel canım.
Yalnız Asalet Hanım bir ricam olacak girmeden. Lütfen kulaklarınızı tıkayın, size rahatsızlık vermek istemem.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol.
Cinlerim tepemde, yapmayın parazit. Biraz duygusal, çok az da asabi. Cinlerim tepemde, yapmayın parazit.
Ah! Ah! Ay fena oldum, fena.
İyi misin?
İstikamet.
Tamam yavrum.
Biraz deli dolu ama şeker bir çocuk. <laughs> Sayesinde tıpla ilgili çok şey de öğrendim. Şu an karşımda biri alev alev yansa 3. derece yanık teşhisini şakadanak koyarım be. <laughs> Sen kimsin be? Kimle dans ediyorsun?
Jülide bacı nasılsın?
Kubat kardeş, hayırdır neyin var?
Bir şeyim yok, öyle sen nasılsın diye soruyorum işte.
Bir saniye ben hemen bakayım. Derin nefes alır mısın? Ver. Helal. Bir daha. Tut. Ver. Bakayım, aç ağzını. Anladım, gözlere bakalım. Aa, Kubat kardeş, gözlerde kızarıklık, tende solukluk görüyorum.
Yanılıyor olabilir misin acaba?
<laughs> Her şey yanılır, hayat yanılır ama tıp yanılmaz. Şu vitaminleri yemeklerden sonra alıyorsun. Pek iyi görmedim seni. Üstelik ateşinde pek bir oynak, inip inip çıkıyor.
Yapma canım, o kadar belli oluyor mu yani?
Ne yazık ki belli oluyor.
Ama ben...
Aa, no, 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 no. Kubat lütfen. Bugüne bugün <laughs> doktor sevgilim var tatlım. O yüzden tıpla ilgili herhangi bir sağlık elemanından daha çok bilgim var. Lütfen güven bana.
Ya sen kim bilir işte ne kadar yoruluyorsun. Bu narin bedenin sonbahar akşamında nasıl da böyle kıpırdanıyor. Nasıl da örteleniyor, nasıl da berteleniyor acaba? <laughs>
Kubat kardeş, senin sorunun tamamen psikolojik. Sende panik atak nöbetler görüyorum. Biraz borderline kişiliktesin, yani sınırdasın. Dikkat et lütfen. Her şeyin bir çaresi var. Şimdi eve gidiyorsun, limonu sulandırıp gözlere döküyorsun. Gözler efil efil parlıyor. Üstüne marketten buz sipariş veriyorsun. Buz küvetini silme buzla doldurup çırılçıplak içine giriyorsun. Zoplotorin diye bir ilaç var. Sabahları aç karnına onu yutuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Güven bana. Kafa ve ruh iyi olursa beden zaten süper olur. <laughs> Allah'ım çözdüm bu işi. Süperim ben ya. Ulan Jülide, elinden ne kaçan ne uçan be. <laughs> Mahalleli sağlık hizmeti bekler.
YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.